Ferhat ile Aslı, Kerem ile Şirin, Leyla ile Mecnun, Romeo ile Juliet. Gel gör beni, aşk neyledi? Evde oturdum oturdum düşündüm, çare bulamadım. O yüzden sokağa çıktım. Aşkın ömrüne kadar sizler için sordum. Hem terk ediliyorum hem de kimse benimle röportaj yapmıyor.
Aşk bence yalancı.
Yalancı mı?
Tabii, tabii, tabii. Aşk gelip geçici bence.
Hiç aşık oldunuz mu?
Ay.
Hayır, şey, iğrenç bir şey olmadım.
Oldum.
Ne kadar sürdü?
Hala sürüyor.
Beş yıl gibi.
Beş yıl gibi.
Ha, gördüklerim.
Gördüklerim. Yaşadığınız?
Yok.
Yok. Aşık olmadınız mı?
Hiç.
Aşık olmamış bana röportaj veriyor. Aşk sonsuza dek sürer mi?
Sürer.
Sürer. Nasıl sürdürüyorsunuz?
Ha, böyle.
Nasıl? Böyle. Aa böyle yürüye yürüye.
Her şey fast food. Haftada bir sevgili en fazla bir ay ömrü var.
Aşk aslında çok güzel de ama para olmadığı zaman bu zamanda aşk olmaz.
Niye sürdüremiyorsunuz? Fedakarlık yapmıyorsunuz.
Yapıyorum, ben her şeyi yapıyorum.
Yapmıyorsunuz.
Yapıyorum, yemin ederim yapıyorum, ben her şeyi yapıyorum, sürmüyor. Hep aynı şeyleri söylediler bana, hep aynı cevapları verdiler. Annesinin kürkünü giyip gelmiş Olcu'ya bile daha çok cevap vermişler. Olcu merhaba, ben Amerika'dan geldim. Siz hiç aşık oldunuz mu?
Aşk, ne aşkı? Bizim zamanımızda aşk, aşk maşk yok öyle.
Peki ben beni terk etmemeleri için ne yapayım?
Ee, sizi terk etmemeleri için size aşık olan birisini bulacaksınız.
Aşk ömür boyu sürer mi?
Ödüm patladı.
Aşk ömür boyu sürer mi?
Çok korktum.
Aşkı sevmiyoruz, aşktan nefret ediyoruz.
Aşk ömür boyu sürüyor mu?
Hayır, sürmez.
Ne kadar?
Ya bence ölümden sonra da aşka, inan aşka inanıyorum yani.
Ne kadar sürer?
Gittiği yere kadar.
Aşkın ömrü ne kadar?
Efendim?
E, gerçekten aşıksa sürer.
Ya nasıl sürdürüyorsunuz siz bunu? Ben niye sürdüremiyorum?
O zaman gerçekten aşık değilsiniz demek.
Ya, sürmez. Sürer. Sürmez. Sürmez çıktı. Çiçek gördüm sizde. Aşk sürer, mi?
Sürer, Sürer, tabii.
Böyle güzel çiçeklerle mi sürer? Nasıl sürer?
Evet. <laughs> Her türlü güzellikle sürer. <laughs> Güzel olduktan sonra.
Nasıl? Benim benimkiler niye sürmüyor?
Efendim?
Benimkiler niye sürmüyor?
Vallahi bilmiyorum sizinkiler niye sürüyor. Bizim gayet güzel. yirmi yedi yıllık evlilik gayet güzel.
yirmi yedi.
Evet, evet.
Sordum, soruşturdum, yine cevabı bulamadım. Ben de aşık olmak istiyorum. Ben de ölümsüz aşk istiyorum. Ben güzel değil miyim? Ben çekici değil miyim? Neden bana ölümsüz aşık olmuyorlar? Aa, biri var orada.